Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bol portakal soslu kekimin tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir çırpma kabına beş tane yumurtayı kırdım. Yumurtalar beyazlaşana kadar çırptım. Üzerine bir su bardağı şeker ilave edip iyice beyazlaşana kadar çırpmaya devam ettim şeker ve yumurtayı. bir çay bardağı zeytinyağı, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası ilave ettim. Nişastanın çeşidi hiç önemli değil. İstediğiniz nişastayı ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı nişasta, bir pakette vanilya ekleyip vanilya ve kabartma tozu, bunlar klasik artık keklerde. Birazcık daha çırptım ve dikdörtgen borcam tepsiyi yağlayıp kek hamurunu boşalttım. Şöyle bir tık da masaya vuruyorum arkadaşlar. Eşit şekilde yayılması için. Hiç ısıtmadım. Soğuk fırına verdim. Kek içini çekip üzeri birazcık kızarana kadar pişirdim. Evet, bu vaziyette. Çıkar çıkmaz da üzerine buz gibi soğuk süt ilavesi yaptım. iki su bardağı. Bütün sütü içerisine çekecek arkadaşlar ve bu süt bu kekin çok lezzetli olmasını sağlayacak. Kuru bir kek olmuyor üzerine süt döktüğünüz zaman. Böyle ıslak ıslak, nemli, çok güzel, çok lezzetli bir kekiniz olur. Tavsiye ederim. Şimdi üzerinin kreması için bir litre sütü aldım. Küçük bir tencereye bir su bardağı şeker, dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir pakette vanilya ilave ettim. Ve bunu bu kıvama gelinceye kadar pişirdim. Kıvamını gördüğünüz gibi. Üzerine tamamını boşalttım. Kek de bütün sütü çekti içerisine bu arada. İyice de soğudu zaten. Şimdi bunu düzgün bir şekilde bir spatula ile üzerine yaydım. dört beş saat kadar iyice soğuyana kadar dolapta bekleteceğim bunu. Şimdi portakal sosunu hazırlayacağım. Bunun için üç su bardağı portakal suyu taze sıkılmış, yarım su bardağı su, bir yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı şeker ilave ettim. Evet, sosu da pişirdim. Kekim iyice soğudu dolapta. Artık bunu sıcak sıcak dökmemde hiçbir sakınca yok. Sıcakken döktüğün zaman çok daha güzel yayılıyor üzerine. Bakın hiçbir erime yapmıyor arkadaşlar. Son derece kıvamında soğudu çünkü. Hemen ocaktan alıp dökebilirsiniz. Alttaki kreması eriyecek diye hiç korkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi hiçbir erime olmadı. Bu vaziyette de yine birkaç saat dolapta bekletirseniz çok güzel olur. Tam kıvamında, e, portakal sosu da donmuş olur ve dilimleriniz çok net çıkar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, çok net dilimler kestim arkadaşlar. Bakın altında hiçbir süt birikintisi de yok. Bütün sütü kek çekmiş. Şöyle dilim olarak da ben size göstereyim. Kek de çok güzel kabardı bu arada. Üzerinin kreması ve portakal sosuyla çok nefis bir kek oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.